Alo, alo. Olay yerine yakınız Rıza Baba. Olay yerine yakınız. Evet Rıza Baba, tamam. Aylin, Aylin dosyaları hazırla Aylin. Yelekleri hazırla. Acil olay var dediler. Limana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ne olay olduğunu söylemediler. Acil ihbar gelmiş. İhbardan dolayı gidiyoruz. Umarım yalan ihbarlar değildir. Aç yolu aç. Çek sağ kardeşim, çek sağ çek. Altımızda Albea'mız var arkadaşlar. Bu rot balansı bozuk Albea her zamanki gibi. Biz arabaları biraz hor kullandığımız için gördüğünüz gibi direksiyonu düz tutsak da direksiyon sağa bakıyor arkadaşlar. Böyle kullanmaya alıştık. Kardeşim polise yol ver be. Bak şu anda var ya, işim olmasaydı cezayı kesmiştim sana. Polise yol vermemek ne demek ya? İşi olan polise yol verilmeyecek de kime verilecek kardeşim? Açın yolu be. Açın be. Tamam Rıza Baba yakınız, geliyoruz. Çok yakınız Rıza Baba. Silahları hazırlayın arkadaşlar. Mermileri, cephaneleri hazırlayın. Nani nani. Polis geliyor, aç yolu kardeşim. Acil açılın lan. Acil duruma da verdikleri arabaya bak. Abi böyle acil durum arabası mı olur? Allah aşkına arabanın kendine hayrı yok da. Neyse arkadaşlar, çok bozuntuya vermeyelim. İşte adam gibi adamlar da var. Polisi gördü hemen sağa çıktı, yolu verdi. Görüyorsun değil mi? Böyle krallar da var arkadaşlar. Bu köpek titriyor bak. Araba ikinci el olduğu için titriyor arkadaşlar. Arabada bir titreme var. Depremli araba bu arkadaşlar. Özel yapım ananın. Lan polisin önünde dörtlü yakıp durmak ha. Sana da cezasını keserim onun, sana da. Hepinize gereken cezayı vereceğim arkadaşlar. İşim bitsin, hepinizin cezası kesilecek. Plakanı aldım lan kamyon. Arkadaşlar araba dediğim gibi deprem özellikli bir araba. Titreşimli araba. Darbeye dayanıklı arkadaşlar. Matkap gibi. Gerekirse yeri deliyoruz arkadaşlar. Bu arada bu bizim polis yazısı neden dışarıda acaba birazcık? Bunu tam oturtamamışlar yazıyı. Kardeşim ölüm polisi olduğumuzu bu kadar belli etmek zorunda mıyız ya? Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Ölüm polis olay yerine verdiği saatin en az 3 saat sonrasında gider ki gereken ölümleri kazanabilsin arkadaşlar. Biz gereken ölümleri kazanabilmek için olay yerine geç varıyoruz. Ya kardeşim polise yol vermiyorsanız da daha kime vereceksiniz ya? Bari polise yol verin be. Normal araba kullanırken yol vermiyorsunuz anlarım da yani. Bana yol vereceksiniz şu anda ya. Arkadaşlar polisin dinlediği şarkıya bak. In the Club dinliyor. Dın dın tş, dın dın tş, dın dın tş, dın dın. Adamlar gaza geliyor demek ki olay yerine giderken. O zaman biz de kendi tarzımızdan hayat mix. Biz de kendi tarzımızla gaza geliriz abi. Onların tarzıyla gaza gelecek değiliz ya. Her videoda bir tane hayat mix mutlaka olmalı arkadaşlar. Bir videoda hayat mix olmazsa o video video değildir. Şaka yapıyorum bu arada. Unuttuğum videolar oluyor. Onlar da video arkadaşlar. Videoyu bu arada beğenmeyi unutmayın. Hayat mix'in artması için videoyu beğenmeyi unutmayın. Olay yerine geliyoruz ayol. Rıza Baba. Haberi yok, haberi yok. Hırsızların bizim gideceğimizden haberi yok. Gerçi hırsızlar mı, kaçakçılar mı neler belli de değil ama. Rıza Baba, destek ekibini solluyoruz Rıza Baba. Biz onlardan daha hızlıyız. Rakip polisleri geçtik Rıza Baba. Polisler de kendi arasında rakiplik yapıyor mu lan acaba böyle? Ben olay yerine daha hızlı gideceğim. Bana maaşımı artıracaklar.
<laughs> Falan böyle. Mesut komiser gülüşü. <laughs> Makas atan polis yapmışlar Rıza baba. Makas atarken adamları öldürüyoruz Rıza baba. Rıza baba bir tek destek ekibi değil, sağlık ekibi de gönderin. Çünkü adamları pert edeceğiz Rıza baba. Onların canını okuyacağız. Keşke sivil araçlarla gitseydik. Adamlara geldiğimizi belli ediyoruz ya şu anda. Rıza baba şu köpeği de yaptırın artık, gözünü seveyim. Titriyor bu köpek. Köpecik bozuldu arkadaşlar. Köpeciği komaya soktuk. Ananı avradını. Aa! Yaşıyoruz yaşıyoruz. Her ne kadar çarpsak da hayattayız. Sıkıntı yok. Çünkü hayat mix var arkadaşlar. Woohoo! Hayat mix farkıyla yaşıyoruz ya bu hayatı. Bak verdikleri müziklere bak, Allah'ını seversen. Sence bu köpek bu müzikte sakin kalabilir mi ya böyle ha? İnsan olsa yerinde duramıyorsun. Köpek nasıl yerinde dursun Allah'ını seversen. İnan köpek yese kudurur insan etini. Cümleyi o kadar devrik kurdum ki arkadaşlar hemen. Aa! Arkadaşlar cümlenin devrikliği arabayı da devirdi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bazı insanlar var ki nankörler, benciller ve düşüncesizler. O insanların etini köpek yese kuduruk köpek kudurukluğunu arttırır lan. Öyle insanlar var aramızda. Allah sonumuza hayır eylesin. Bir rakip polisi daha geçtik arkadaşlar. Ne oldu lan? Yolu şaşırdı enayi. <laughs> Enayi yolu şaşırdı ya. Arkadaşlar bunları kim navigasyon açıyor ya? Lan yoksa yolu biz mi şaşırdık lan? Arkadaşlar inşallah doğru gidiyoruzdur ya. Biz yolumuzu şaşırmayız kardeş. Yol bizi şaşırır. Bak polisin önüne kırdı. Davara bak. O az önceki transit önümüze kırdı ama kıracağı tek şey önümüz olmayacak arkadaşlar. Ben onun kafasını da kıracağım. Kafasını. Dönüşte kellesini alacağım bazılarının arkadaşlar. Bizim iyi niyetimizi suistimal edenlere suikast düzenliyoruz biz. Çünkü biz ölüm polisiz arkadaşlar. Ölüm polisçilik olmak bunu gerektirir. Rakip polislerden birini daha geçeceğim şimdi arkadaşlar. Hem de ona makas atarak geçeceğim arkadaşlar. Bak bak. Ne oldu lan? Ha, enayi. Böyle geçerler işte oğlum. Siz bizi ne sandınız lan? Önüme kırma, önüme. Kırma. Arkadaşlar bunlara ne yapsanız hak ediyor bak. Gerçekten diyorum, bunlar her şeyi hak eden insanlar. Bunlar saygısız insanlar. Bunlar var ya. Gerçekten ayıp ya. Ulan önüme kırmayın artık be. Polis olduk diye önümüze kırıyorlar ya. Kaçıncı oldu be? Yol da vermiyorlar. Önümüze de kırıyorlar. Ulan terbiyesiz herifler sizi var ya. Çıkışa yakalarsam çıkışa. Sizi rahat bırakmam oğlum. Neyse biz görevimizin başındayız. Rıza baba tamam. Nasıl ya? Yanlış mı alarm? Biz yine gidip bakalım Rıza baba.
Gidin bakın, Aylin'e söyleyin. Aylin raporları iptal edebilir.
Ya Rıza baba sen bize dalga mı geçiyorsun baba? Ben bu kadar yolu boşuna mı geldim Rıza baba? Bu kadar kaosu boşuna mı yazalım? Yazadım ne ya? Yani bu kadar aksiyonu boşuna sokma beni Rıza baba.
Kardeşim yanlışlıkla aramışlar. Ben ne yapabilirim?
Rıza baba ama böyle olmuyor. Bu insanlara gereken cezayı verin Rıza baba. Ya biz limana geldik Rıza baba. Olay varsa yani söyleyin Rıza baba Allah aşkına. Baba kaçak mal getirildiyse söyleyin. Bak tehdit altındaysan göz kırp. Çünkü biz bir rakip polisi daha geçtik şu anda bir makasımızla beraber. Hani rakip polislerin hepsini geçtik geldik Rıza baba, gözünü seveyim. Görgü tanığı falan yok mu buralarda? Hani oldu mu bir şeyler anlatsınlar bize Rıza baba.
Vallahi ben bilmiyorum. Olay yerine girin o zaman.
zaman kendiniz bakın.
Tamam Rıza baba, peki. Arkadaşlar sanırım yanlış ihbar üzerine geldik buraya. Olay yerine yakınız yakınız dedik. Bir saat oldu biz geleli diyeceğim de. Yani sağımız solumuz polis gümrük ekibi kaynıyor zaten. Onlar varken biz niye gelelim, ben onu anlamış da değilim. Bir girelim bakalım buraya. Şöyle bekleme yapmıyorum, hemen sağdan kaçıyorum. Biz polisiz çünkü. Burada ne yazıyor? Güle güle diyor lan. Ülkeden çıkıyoruz lan. Lan Rıza baba, bizi ülkeden göndermeye çalışıyorsan direkt yüzümüze söyle. Öyle korkak kız gibi şeyler yapma bize. Trip atar gibi. Adam gibi söyle bize Rıza baba. Selamünaleyküm amirim, var mı bir şeyler? Adamı direğin, ulan evimin direği direkleri bu olsa gerek ya. Adamı direğin arkasına sakladım. Var mı bir şeyler, var mı bilginiz?
Ya kardeşim buradan kuş uçmuyorsan neyin kafasını yaşıyorsun? Biz burada kuş uçurtmuyoruz, kuş.
Lan boşa geldik desene ya. O zaman biz ne yapalım buradan? Ben dönüyorum o zaman ya. Alo alo Rıza baba.
Ya baba, bir daha böyle şeyler yapma bana ya.
Mesut, benimle böyle bağıra bağıra konuşma. Aklını alırım Mesut.
Tamam Rıza baba, ama yani gerçekten bu kadar yolu boşuna geldik Rıza baba.
Mesut, bunları yapmak zorundayız. Bize gelen her ihbarı boş veremeyiz. Yalnız Mesut, o arabanın nerelerden geçtiğini gördüm Mesut. O Hüsnü'ye söyle arabayı düzgün kullansın. Ne yapıyorsunuz lan siz? İnsanların canını tehlikeye mi atıyorsunuz?
Rıza baba, şoförün işine karışma.
Lan Mesut, ulan Hüsnü, neler yapıyorsunuz lan öyle?
Lan önümüze kırma! Yeter! Bu kaçıncı oldu be? Yeter be! İnsan çıldırmamak için zor duruyor be. Saygısız herifler. Polis arabası görünce önüne kırmak ne be? Sabır kalmadı be. Taş olsa çatlar be. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok bağırıyorum ama cidden sinirleniyorum ya. Ya yapay zeka bu kadar davar olamaz ya. Aynasız olan biziz lan. Aynasızlar biziz oğlum burada. Hayırdır lan size? Allah Allah ya. Köpeklere bak, kendilerini bir halt sanıyorlar. Vuracağım kafalarına. Bizim sirenler de yanıyor hala. Aa, yakalanmış enayi. Ulan bize iş kalmadı lan. Lan arkadaşlar görüyorsunuz, bize iş kalmadı. Biz bu polis çevirmiş bunu. Lan bizim işimizden ettiler ya. İşimizden ettiler. O değil de duydunuz mu? Lan bir dakika bir dakika. Bizim polisin arabasında niye abartı egzoz var abi? Hüsnü? Hüsnü sen niye bunları takıyorsun kardeşim? Ulan başkaları taktığında biz gidip onlara ceza kesmiyor muyuz Hüsnü? Sen niye takıyorsun bu arabaya abartı egzoz Hüsnü? Hüsnü beni sinirlendiriyorsun Hüsnü, bir daha yapma. Arkadaşlar kimlerle beraberiz ya? Kimlerle iş arkadaşlığı yapıyoruz gözünü seveyim ya. Ya şu kapat şu müziği de yani, artık cidden müziği kapattım bilerek arkadaşlar, sabrım kalmadı ya. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Bak önümüze kıran kırana ya. Arkadaşlar kıran kırana mücadele bu ya. Sola sinyalini verdim çıkarım diye bir şey yok arkadaşlar. Yapmayın gözünü seveyim ya. Aynasız olan biziz, bunlar önümüze atlıyor be. Oturup ağlayacağım şimdi ha. Çok duygulandım. Polislere saygı kalmamış. Polislere merhamet kalmamış arkadaşlar. Ya polis olarak gelip buradan makas mı atayım? Hepinizi teker teker deşeyim mi? Bunu mu istiyorsunuz ya? Neyse arkadaşlar ben gidiyorum yemekhaneye. Benzinlikten bir yemek bir şeyler alayım. Zaten bizi böyle gönderiyorlar. Hiçbir sebep yokken boşu boşuna. Şu anda ne diyorsun diyecek olursanız da inan bana ben de ne dediğimi bilmiyorum. Yani ne konuştuğum hakkında zerre bir fikrim yok ama konuşuyorum arkadaşlar.
Ben ne konuşursam konuşayım zaten anlamlı da konuşsam, boş da konuşsam anlattıklarım karşıdakinin anlamak isteyeceği ya da anlayabileceği kadardır arkadaşlar. Bu nedenle benim burada dolu veya boş konuşmamın genelde bir anlamı olmuyor. Ha, bunu bilin. Çünkü ben bazen gerçekten anlamlı şeyler konuşuyor olsam bile onun hiçbir anlamı olmuyor arkadaşlar. Çünkü adam o anlamlı şeylerin altına gelip yine diyor ki lan lavuk boş yapma lan diyor. Hani bakıyorum acaba abi hani videoda nerede boş yapmışım bir düşünüyorum böyle. Sonra diyorum ki o anlamak istemedi, işine gelmedi bazı şeyler onun. O nedenle bana böyle diyor, anladın mı? Ve çok önemli bir söz vardır. Bunu söylemeden videoyu kapatmak istemiyorum. Benzinliğe geldik şimdi, yemek yiyeceğim arkadaşlar. Yemek yemeden önce sizlere bir hayat dersi vereceğim. Arkadaşlar nereye dönerseniz dönün poponuz daima arkanızdadır. Bunu da sakın ha sakın unutmayın. Burası tuvalet arkadaşlar. Ben marketin yanına çekeceğim arabayı. Burada da marketimiz var. Şöyle şuraya yanaşalım arabamızı. Evet arkadaşlar, nereye dönerseniz dönün poponuz gerçekten arkanızdadır. Bu denenmiş, kanıtlanmış bir şeydir. Hani isterseniz siz de gidip deneyebilirsiniz. Şu sirenlerimizi de kapatalım. Sirenler O tuşuyla yanıyor. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yan kanalım Harry Potter'da açıklamada. Farklı oyunları da o kanalımda paylaşıyorum. Abone olmayı unutmayın eğer izlemek isterseniz. Videoları beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.